Evet, herkese merhaba. Şile merkezi geçtik. Limandayım. Balık fiyatlarına baktım. Balık var ama çok kötü fiyatlar. üç yüz lira hamsi gibi. Levrek var, tanesi yüz elli lira diyor. Ve taze gibi gelmedi bana. O yüzden vazgeçtim. Evet, şuraya bakın şöyle. Halil geziyor, devam ediyoruz. İnanın denize giresim geldi. Çok güzel. Geçen sene Ekim ayında burada yüzüyordum. Çok güzeldi. Halil geziyor, devam ediyoruz. Hava anormal derecede sıcak, yirmi dört derece. İnsanın denize giresi geliyor. Aniden kış geldi. Hiç güzel değil. Kışı da yaşayamadık. Birçok soğuk, birçok sıcak mevsimler alt üst oldu. Evet, karşıda ne yazıyor bakın taşların üzerinde. Atam izindeyiz. Evet atam izindeyiz. Hepinize sevgiler, selamlar. Şöyle Şile'den iyi günler. Beni izlemeye devam edin. Madem öyle, yok öyle. Bundan sonra böyle.